Merhaba sevgili dostlar. Ee, bir pazar günü, tatil gün. Hepinize mutlu pazarlar, mutlu tatiller diliyorum. Malumunuz bundan e, birkaç gün önce e, arabesk ses sanatçısı Ferdi Tayfur vefat etti. Ya orada art, ben deist olduğum için yaratıcıya mutlaka inanıyorum. Orada onu ama Allah, ama Gök Tengri, ama Ulu Manitu, ama Afrodit, ama Artemis, ama Zeus, ama Kral Odin mutlaka birisi onu e, karşılayacak. E, yani <clears throat> orası oraya kalsın diyelim. Benim e, lafa getirmek istediğim yer şurası. Şimdi evet, arabesk Anadolu toplumunu, Türk toplumunu, Türkiye toplumunu e, yozlaştırmıştır. Yani arabeskin içi boştur. Yani insana herhangi bir e, pozitif katkıda bulunmaz. Hep böyle öldüm, bittim, tükendim e, versiyonları. İşte arabesk e, doksanlardaki, seksenlerdeki arabesk film furyalarını hepimiz hatırlarız, o yılları bilenler. Hep böyle tek düze, işte atıyorum Ferdi Tayfur'un e, Almanya'ya işçi olarak gider. E, nişanlısını Coşkun halleder. Emrah'ın e, annesini e, amcası rolündeki Nuri Alço e, çözer yani. Hep bu süreçlerde geçmiştir arabesk. Ama e, bizim Anadolu toplumunda arabesk müziğe e, kulak aşinalığı, e, batısında da, kuzeyinde de, güneyinde de, doğusunda da, ortasında da, hatta İstanbul'da bile vardır. Yani şimdi ister istemez herkes e, seksenlerde, doksanlarda, yetmişlerde Hakkı Bulutlarla, e, Ferdi Tayfurlarla, Müslüm Gürseslerle, İbrahim Tatlıseslerle, Orhan Gencebaylarla ve rahmetli Ferdi Tayfurlarla bir şekilde kulak aşinalığına belki mecbur kalmıştır. Yaşadığı yerden dolayı diyelim. Mesela ben e, kendi adıma şöyle diyeyim, ben çocukluk yıllarımda seksenlerde e, devrimcilerin takıldığı bir berber dükkanına çırak olarak girdim. İşte orada bir e, Zülfü Livaneli, Selda Bağcan ve Ahmet Kaya'ya kulak aşinalığı olduğu için biz biraz arabeski o yıllarda ne olduğunu veya nasıl olduğunu anladık. Yani çözdük, arabeskin boş olduğunu çözümledik ama toplumumuzun geneli bu tür şeyleri çözümleyemedi ve hala da altmışlı, yetmişli, seksenli yıllara gelip hala da arabesk müziği içtenlikle dinleyen belli bir kesime, kesim var. Mevzu şu, şimdi bizim burada sol aydınlarımız var, entelektüellerimiz var, gazeteci yazarlarımız var ve siyasilerimiz var. Bu sosyal medya paylaşımlarında görüyorum. İşte rahmetli Ferdi Tayfur'u yerden yere vuran, küçümseyen, küçük düşüren şeyleri var, paylaşımları falan var. İşte şunu düşünemiyorlar. Ya şimdi biz bu, biz bu insanları dinlediği müzikten, köylüyse varoş kurnazı diye küçümsemekten, pardon köylüyse taşra kurnazı diye küçümsemekten, işte şehirliyse veya varoşta yaşıyorsa lümpen diye horlamaktan, yani elimize ne geçiyor yani? Oylarım, o sol partilerin oyları mı çoğalıyor? Veya ne bileyim yani insanlar e, aydınlanıyor mu? Daha daha insanları kendinize gıcık ediyorsunuz. Dışlayarak, horlayarak ve benzeri şeyler yaparak insanları e, faşist partilere, siyasal İslamcı partilere e, eline, kendi elinizde kendini adamların önlerine koyuyorsunuz dışlayarak. Yani inşallah bu e, yanlışlardan dönersiniz diye düşünüyorum ama mümkün değil. Kimse e, İstanbul Şişli'de, Beşiktaş'ta, İzmir Karşıyaka'da, Ankara Çankaya'da, Antalya Muratpaşa'da doğma gibi bir şansı yok. Ee, insanlar bazen yanlışı genç yaşta, orta yaşta çözer. Bazısı da o şansı yakalayamayıp boş insan olup boş insan olarak gitmiş olanlar vardır. Bu biraz da doğanın e, diyalektiği. Şimdi e, benim gözüm tamam gerçek e, Ferdi Tayfur'un ben bir sarayda herhangi bir şeyini görmedim ama Orhan Gencebay için de aynı sizler gibi iyi şeyler düşünmüyorum. İbrahim Tatlıses için de aynı şeyi düşünüyorum. Ferdi Tayfur'un fazla bir siyasi bir şeyini görmedik yani. Ama esas tehlike şunlardır. Alevi dediğimiz, solcu bildiğimiz Yavuz Bingöl'lerin yaptığını hepimiz biliyoruz. Bugün Ferdi Tayfurlar Yavuz Bingöl kadar bu ülkeye zarar vermemişlerdir. doksanlarda Ö D P ilk kurulduğu yıllarda Yavuz Bingöl'e verdikleri konser, hani konser için verdikleri paraları bugün Ankaralı Turgut'a vermiş olsalardı ki Ankaralı Turgut dediğiniz adam e, sağlıklı sağlıklı yıllarında, e, para kazandığı yıllarda Ö D P'nin Ankara'daki Yeni Mahalle ilçe örgütünün kirasını, elektriğini, suyunu, orada içilecek olan çayın, şekerin parasını vermiş sol bir gönüllüdür. Herkes dört dörtlük kültürlü olacak, Das Kapital'i bilecek diye bir şey yok. Sevgili sol aydınlar, sevgili yazarlar, çizerler, entelektüeller. Ya Allah aşkına bu yanlıştan dönün. Siz sağın yemeyeli sırf sol bir yere gelemesin diye e, yemeyeli tuttu insanlarsınız ya. Sabah sabah beni pazar günü niye geriyorsunuz be ya? Hepinizi seviyor, sayıyor, saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum değerli arkadaşlarım.